Merhaba arkadaşlar. Arduino derslerimizin bu videosunda Switch Case yapısını inceleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde if else yapısını görmüştük. Switch Case yapısı da birazcık if else'e benziyor. Şimdi Switch Case yapımızda bir tane temel değişkenimiz var ve bu değişkenin alabileceği değerlere göre biz görev tanımlamaları yapıyoruz. Şimdi ilk önce setup içerisine geliyorum ve burada seri haberleşmeyi başlatacağım. Serial nokta begin diyorum ve 9600 baud rate hızımı ayarlıyorum. Daha sonra bir tane değişken tanımlıyorum. Integer tipinde olacak. Ne olsun? Örneğin gün olsun. Tabi arkadaşlar, Türkçe karakter kullanmıyoruz değişkenlerimizde. Hatta şöyle ilk değerimizi de verebiliriz. İlk değerimizi de 1 olarak verdik. Şimdi switch case'i nasıl yazacağız? Şöyle arkadaşlar, switch yazdık. Gördüğünüz gibi yeşil renge dönüştü ve kodu doğru yazdığımız anlamına geliyor. Daha sonra parantez açıyoruz. Parantez açtıktan sonra artık kullanacağımız değişkeni buraya yazıyoruz. Gün yazdık. Parantezi kapattık. Daha sonra ne yapacağız? Burada bir süslü parantez açıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Ve süslü parantezi gördüğünüz gibi hemen kapattım. Şimdi switch altında case'leri yazacağız. Şöyle case diyorum. Boşluk bırakıyorum. Ne yazacağız? Artık buraya alabileceği değerler. Ne alabilecek örneğin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani biz ne yapacağız? Haftanın 7 gününü yapacağız. 1 yazıyorum. Daha sonra 2 nokta üst üste koyuyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da istediğimiz görevi yaptırabiliyoruz. Yani gün 1'e eşitse ne yapacaksa buraya yazacağız. Ne yapsın? Bizim ekranımıza yazı yazdırsın. Serial nokta println diyorum. Parantez açıyorum. Ne yazsın? Bugün pazartesi diye yazdırıyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Daha sonra iki nokta, pardon, noktalı virgülü koyuyoruz. Şimdi case 1'i oluşturduk. Daha sonra case 7'ye kadar hepsini oluşturacağım arkadaşlar. Tabi bu illa sıralı olmak zorunda değil. İstediğiniz buradaki sayıları yazabiliyorsunuz. Burada integer tipinde olduğu için biz buraya ne yaptık? Direkt sayımızı yazdık. Eğer char olsaydı burası ne yapacaktık? Tek tırnak içerisine yazacaktık. Bunu da hatırlayalım. Evet, 7 tanesini yazdık. Hemen diğer bilgilerini de değiştiriyorum. 7. Birinci gün pazartesi. İkinci gün salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar arkadaşlar. Şimdi bir olarak bir deneyelim bakalım. Eklemelerimizi yapacağız kodumuza.
Biz ne yaptık? Birinci görevi yani case 1'i çalıştırmak istedik ama bize case 1'den 7'ye kadar bütün case'leri çalıştırdı. Neden yaptı? Çünkü kodumuzda bir eksiklik var. Hemen giderelim eksikliğimizi. Şöyle enter diyorum. Case 1'in altına geldim arkadaşlar. Şu şekilde yazdım. Ne yazacağız buraya? Break yazacağız ve noktalı virgülü koyacağız. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Hemen bakalım. Çıkışı temizliyorum. Ve yine birinci görevi case 1'i çalıştırıyorum. Sadece pazartesi yazdı. Hepsini yazmadı. Burada arkadaşlar yazdığımız break komutu bizim görevi bitir, görevden çık anlamlarına gelebiliyor. Yani asıl demek istediği şuradaki süslü parantezlerin dışına çık ve şurada kodlar varsa buradaki kodları çalıştır anlamına geliyor. Şimdi artık biz break dedik. Birinci görev olduktan sonra diğerlerine bakmadan görevi bitir dedik. Ama 2, 3, 4, 5 de hala yazmadık. O yüzden ne yapacağız? Biz arkadaşlar şöyle şurayı kopyalıyorum. Bütün hepsine tek tek ekleyeceğiz. Yani biz case dedikten sonra buradaki break komutlarını da eklememiz gerekiyor. Şu an 7 tane görevi oluşturduk. Hemen çalıştıralım bakalım. Bir tane daha deneme yapalım. Örneğin 5'i yazdırıyorum. Ne yaptı? Cuma olarak yazdı. Şimdi de buraya farklı bir sayı yazalım. Örneğin 15 yazabiliriz. Çalıştıralım. Yükleme tamamlandı ama bizim ekranımıza herhangi bir şey görünmüyor. Neden? Çünkü biz 15 ilgili bir tanımlama yapmadık. Tanımlamadığımız durumlarda ne yapmasını istiyoruz? Hemen aşağıya geliyorum. Default yazıyoruz arkadaşlar ve iki nokta üst üste bırakarak istediğimiz görevi burada da yaptırabiliyoruz. Yani bizim tanımlamamızın dışına çıkarsa da ne yapacağını biz belirleyebiliyoruz. Ne desin? Böyle bir gün yok desin. Çalıştırıyoruz. Böyle bir gün yok olarak ekrana yazdırıyor. Tabi bunu her sayı için yapacak. Örneğin 150 yazıyoruz. Yine böyle bir gün yok olarak belirtiyor. Yani biz 1'den 7'ye kadar sayının dışında bir veri girersek buraya böyle bir gün yok diyecek. Şimdi peki bu default bölümüne break yazmamızın bir anlamı var mı? Zaten arkadaşlar default dediğimizde en son, yani bütün durumları incelemiş olmadığı için en son görevi yapmış. O yüzden break yazmaya gerek yok. Ama isterseniz de yazabilirsiniz. Bunda da bir sakınca yok. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de ikinci örneğimize geçiyoruz. Şuraya siliyorum. Tekrardan arkadaşlar toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yani 4 işlem yaptıracağız. Tabi bölme işlemine virgüllü çıkabileceği için de float olarak tanımlayacağız. Float diyorum.
Sayı 1 diyorum arkadaşlar. İlk değerimizi şimdilik verelim. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Float sayı 2 diyorum. Örneğin 5 olarak veriyorum. Devam ediyoruz. Bir sonuç olsun. O da float tipinde olsun. Sonuç diyorum eşittir 0 diyorum şimdilik. Bir de arkadaşlar bizim ne olacak? İşlem seçmemiz gerekiyor. Char tipinde bir işlem seçeceğiz. İşlem diyorum. Eşittir diyorum. Tek tırnak içerisinde şimdilik artıyı yazabilirim. Evet, burada switch içinde kullanacağımız değişken hangisi olacak? İşlem olacak. Yani biz artı işlemi seçersek burada toplama işlemi yapacak. Eksi seçersek çıkartma, çarpı seçersek çarpma, slash seçersek bölme işlemi yapacak. Şimdi şurada 4 tanesi bize yeterli. Şunları siliyorum. Default'ta kalabilir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buraya 1, 2, 3, 4 olmayacak artık. Tek tırnak içerisinde artı işareti. Bu toplama işlemiydi. Şimdi eksi işareti, çarpı işareti ve de ne yapsın? Bölme işareti. Bu 4 işlemi biz ne yapacağız? Buradaki char tipindeki işlem içerisinden alacağız. Tabi artıyı seçti örneğin, ne yapmasını istiyoruz? Hemen şunları aşağıya alalım. Şuraya yazıyorum ilk önce. Sonuç eşittir. Sonuç eşittir. Ne yapsın? Sayı 1 toplama işlemi seçtiğimiz için artı sayı 2 diyorum. Noktalı virgülü bırakıyorum. Şu an arkadaşlar toplama işlemi hazır. Hemen bunu bir deneyelim. Çıkışı temizliyorum. Toplama işlemi seçili. Çalıştırıyorum. Tabii şu an ekrana yazdırmadık arkadaşlar. Hala bugün pazartesi yazacak. Şuraya hemen hatırladık. Düzeltelim. Buraya ne yazacağız artık? Şunu siliyorum. Sonucu yazdıracağız. Tekrardan çalıştırıyorum. Ne yaptı? 15.00 yazdı. Çünkü float tipinde tanımladığımız için virgülden sonra otomatik sayıyı ekledi. Şimdi toplama işleminde virgülden sonra bir şey istemiyorsanız, yani direkt kendi sayısını istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Sonucu yazdırırken öncesine parantez içerisinde int yazabilirsiniz. Böyle yazdığımızda ne oluyor arkadaşlar? Hemen bir daha bakalım. Parantez içerisine int yazdık. Ve direkt 15 sayısını elde ettik. Virgül tarafını direkt attı. Gördüğünüz gibi direkt bu şekilde int'e de dönüştürebiliyoruz sonuçlarımızı. Şimdi toplama için yazdık. Hemen şunu arkadaşlar şöyle düzenleyelim. Aynı hizaya gelsin. Case'i yazdık. Şöyle şuradan seçiyorum. Kopyalıyorum. Şuradan seçiyorum. Yapıştırıyorum arkadaşlar. İşlemimizi bu şekilde tek tek hepsine ayarlayalım.
Tamamdır. Hatta şunların arasında şöyle biraz boşluk bırakayım ki daha iyi anlaşılsın. Şimdi işlem artı ise bu işlemi yapıyoruz. Eksi ise ne yapacak? Sayı 1'den sayı 2'yi çıkartacak. Burada arkadaşlar iki sayımız olduğu için kendimiz büyük küçük olarak değiştirebiliriz. Sayı 1'den sayı 2'yi çıkartıyoruz. Yine integer tipinde kalabilir. Çarpma işleminde yine aynı şekilde integer olarak kalabilir sonuç. Ama arkadaşlar bölme işleminde zaten float tanımımızın nedeni de bölme işlemiydi. Bu şekilde kalmasın. Şurayı da bölme olarak ayarlıyorum. Şimdi tek tek deneyelim bakalım bütün işlemleri gerçekleştiriyor mu? İlk sayımız 10. İkinci sayımız, hatta bunu 3 yapalım. Şimdi toplamayı denemiştik zaten. Çıkarmayı deniyorum. 10 eksi 3'ten bize 7 sonucunu vermesi gerekiyor. Evet, 7'yi verdim. Şimdi ne yapalım? Çarpmayı deneyelim. Buraya istediğiniz karakteri yazıyoruz şu anda aşağıda tanımladığımız şekillerden. 30 olarak vermesi gerekiyor. Evet, 30'u da verdi. Şimdi bölmeyi deneyelim bakalım. Bölme işlemimizde sonucu nasıl verecek? 3.33 olarak veriyor bölme işlemimizde. Bu şekilde arkadaşlar 4 işlemi yapabiliyoruz. Tabi genellikle örneğin burası 3.9'da olsa integer yaptığımızda ne yapacak? 3'e yuvarlayacak arkadaşlar. Bu şekilde hatırlayalım. Yani şuraya biz int yaptığımızda bunu 3'e yuvarlayacak. 3.9'da olsa 3'e yuvarlayacak. 3.3'de olsa 3'e yuvarlayacak. Bunu da hatırlayalım. Şimdi default bölümünde ne yazacak? Böyle bir işlem ayarlanmadı diyelim. Evet. Şöyle geliyorum. Örneğin buraya bu sefer yüzde işlemi ekliyorum diyelim. Böyle bir ayarlanmadı. Evet, böyle bir işlem ayarlanmadı olarak ekranımıza yazdırdık. Evet arkadaşlar, haftanın günlerini ve 4 işlemi switch case yapısıyla gördük. Tabi switch case yapısı arkadaşlar bunlar sadece mantığını anlamak içindi. Ne yapabilirsiniz? Örneğin buradaki işlem dediğiniz bir değişken var diyelim. Ya da buraya gün demiştik. Herhangi bir değişken içerisine analog veri okutabilirsiniz. Yani bir potansiyometreden değer okuttunuz örneğin. Ve map komutuyla da aralığı daralttınız. Yani 1 ile 5 arası, 1 ile 10 arası dediniz. Bu şekilde potansiyometreden gelen değere göre de buradaki işlemleri tek tek tanımladınız. Ne yapabilirsiniz? Potansiyometre ile birçok işlemi yaptırabilirsiniz. Veya bir ultrasonik sensör kullanıyorsunuz. Mesafe sensörü kullanıyorsunuz. Örneğin yakınlık uzaklık değeri 50 santim 50 birim olduğunda şu işlemi yapsın. İşte 20 birimse 20'ye eşitse şu işlemi yapsın. Veya bir LDR kullanıyorsunuz.
Orada ışık, aydınlık, karanlık durumlarını ölçüyorsunuz. İşte hava karanlığı, işte 800 birimse 800 olarak 0-1023 arası değerlendiriyoruz. 800 birimse şu işlemi yapsın. İşte 300 birimse şu işlemi yapsın gibi ne yapabilirsiniz? Burada switch case'i kullanabilirsiniz. Tabi arkadaşlar, kodlamayı anlamak için pratik çok önemli. Siz de bu kodları farklı örneklerde kullana kullana temel yapıyı çözebilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.